Evet, aracımız Skoda Octavia. Gündüz ledi gördüğünüz gibi turuncu hale gelmiş. Her iki tarafta aynı şekilde. Biz bunu beyazlatacağız. Ee, bu şekilde kullanılması daha da büyük sıkıntılar yaratır. Bunun içindeki ledi patlatır. Sonra beyni patlatır. Dünkü yaptığımız araçta o şekildeydi. Beyin zarar görmüştü. Yani bunu erken müdahale edilmesi lazım. Ee, biz şu an Antalya'dayız. Buradan da Konya'ya geçeceğiz. Ee, sonrasında tekrar video atarız. Ahmet hocamızın aracını yapacağız bakalım. Evet, Antalya'dayız. Öncesini paylaşmıştık zaten. Bu araç yaklaşık iki buçuk sene gibi bir zaman zarfında eski haliyle gezmiş. Biraz daha erken davranılsaydı, mesela ilk arıza olduğunda davranılsaydı, müdahale edilseydi. Örnek veriyorum, şu sararıklık burada değil de buraya kadar beyaz olurdu. Buradan buraya kadar beyaz olurdu. Burada başlardı sararmaya. Kıvrım yerinde. Yani işte şimdi soruyor, söylüyoruz müşterimize. Diyoruz ki acele edin, hani beklemeyin, o şekilde gezmeyin diye. E, umursamıyor kimse. Erken müdahale daha güzel sonuçlar verir. Yani buna yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Şu an eski malı kurtarma derdindeyiz. Bu üründe Allah'tan led bozulmamış. Led bozulsaydı yani abimin masrafı bir far masrafını bulacaktı. Şimdi tamponu da toplayıp e, yeniden bir video hazırlayacağız. Antalya'dan selamlar, sevgiler. Yarın Konya'dayız. Evet. Aracımızı topladık. Motor kaputunu kapatalım mı Halil Ustam? Düzgün bir şey olsun. Gündüz ledlerini bu şekilde onardık. Yani bu kadar olur. Önceki hali çok vasattı. Zaten ledleri de patlatacakmıştı. Tamponu da topladık. Antalya'dayız. Şimdi Konya'ya geçeceğiz. Dün Mersin'de bir işlem yapmıştık. Ahmet hocama hayırlı olsun. Ee, bu durumlarda eğer komple turuncu olduğu zaman çok hızlı şekilde müdahale edilmezse sonuç çok vasat olur. Bu iki buçuk yıl falan olmuş buna müdahale edilmeyeli. Yani iki buçuk yıl olmuş turuncu hale döneli. O zaman müdahale edilseydi bu yüzde seksen beyazlık olurdu. Ama olsun, yine de güzel oldu. Hayırlı olsun.